Burası Kastamonu ilinin Şirin Devrekani ilçesi ve giriş yolu üzerinden Devrekani'ye girmeye devam ediyoruz. Yolun her iki tarafı 1982 yılı çalışmalarında ağaçlandırılmıştır. Bunları özenle dikildiğinden özenle korunması gerekir. Solda görünen, şu anda ekranda görünen Devrekani ilçemizin yem fabrikası yapılmaktadır. Çalışmalarına devam edecektir. 1983 ve sonlarında ve 84 başlarında üretime geçecektir. Devrekani hayvancılığında büyük önem taşımaktadır. Devrekani'nin en büyük gelirlerinden bir tanesi hayvancılık, belli başlı gelirlerindendir. Pancar tarım üretiminde ileri gelen bir ilçelerden bir tanesidir. Şu anda pancar çapalama mevsimidir. Devrekani'nin girişi ilk görünen Devrekani Hamamı ve Devrekani'nin eski camisi. Merkeze doğru sağdaki görünen pembe bina PTT merkezidir. Önümüzdeki Atatürk Parkı yeni belediye başkanımız tarafından imar edilmiştir. Devrekani'nin içinde kalacağız mı?
Alışveriş yapacağız.
Nasıl isterseniz. Şu anda Cumhuriyet alanına doğru ilerlemekteyiz.
Ekmeğimizi
Önümüzde görünen Matador Ekmek Fabrikası bir fırındır.
İnşaat var. Ekmek fabrikası.
Burası Cumhuriyet alanıdır.
Şuraya uğramayalım.
Şuraya nerede? Bu saat Bu saat.
Para vereceğiz.
Nereden alacağız?
Şuna gidelim.
He?
Şeker.
Evet. Nereden de? Yok şurası. O kadar reçel meçel. Zeytin var. Burada yolu kapattık.